Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu yapmayı istiyordum. Hiç üçümüzün bir videosu yoktu. Zaten platformdaki arkadaşlarım tanıyor ama sadece ismen tanıyor. Hem platformdaki arkadaşlarımın ismen tanıdığı üzerine canlı kanlı hem Birgül'ü görmesi. Begenç'i videolardan görüyorsunuz ama webcam videolarında çok böyle piksel piksel, belki burada şimdi sohbet ederken daha fazla şey konuşuruz, daha fazla bir şey paylaşırız. Ben sizin adınıza şöyle bir ufak bir sohbet edeceğim. Hem de tanımış olursunuz arka plandaki teknik analiz yapan platform ile size yardımcı olanları, hem de platformu yeni kullanacak arkadaşların kimler yardımcı oluyor ve platformu nasıl kullanıyorlar. Begenç'in ben başarı hikayesini anlattım. Şu an herhalde baya baya izlendi, zaten sosyal medyada benim kadar meşhur oldu. Bir de kendi ağzından duyun. Ufak orada webcam'de anlatmıştı. Bir de şimdi ben sorayım. Nasıl oldu, nasıl yaptı, nerelerde zorlandı ve nasıl çıktı? Zaten kartları şuraya bir yere koyacağım. Begenç'in benim anlattığım başarı hikayesini, kar çekimlerini onları da izlersiniz. O zaman nereden başlayalım? İlk önce Birgül. Benimle tanışman nasıl oldu? Nereden gördün beni?
<chuckles> Twitter'dan hocam sizi.
<laughs> Twitter'dan.
Twitter'dan, evet, bir arkadaşımın vasıtasıyla tanıdım. İyi ki de tanımışım, pandemi dönemiydi.
<laughs> Evet.
Biraz Adana'da olmanız beni korkuttu <laughs> ama sonradan arkadaşımın güvencesiyle öyle tanıştık. Eğitim aldım.
Hı hı.
Online platform gelene kadar biraz şeydim zaten, çok analiz yapamıyordum.
Hı hı.
Online platformdan sonra zaten bütün destek dirençleri verdiği için çok güzel analiz yapabiliyoruz. Zaten online platform grubunda da arkadaşlar görüyor. Destek dirençler çok güzel çalışıyor.
Evet.
Yeter ki platformun destek direnç noktalarını çok iyi okuyabilesin yani. Onun anlatmak istediği hikayeyi görebilmen.
Evet. Ya platformun bir mekaniği var. O mekaniği aslında arkadaşlarım ilk aldığında hemen kavrayamayabilir.
Evet.
İşte Begenç'in sayesinde, Birgül'ün sayesinde bana yardımcı oluyorlar. Benim yoğunluğum arasında. Sizin yaptığınız analizlerle aslında onlar şey düşünüyor. Evet, ben böyle düşünüyordum. Destek tepkisini böyle yapmıştım. Oyun planımı böyle kurmuştum. Birgül Hoca da aynı bu şekilde yaptı ya da Birgül Hoca bu şekilde düşünürse nasıl düşünmüş? Düşünceyi taklit ederek ve bu şekilde öğrenerek başlıyor. Zaten en iyi öğrenme taklit ederek başlar arkadaşlar. Sonrasında kendine özgü tarzını bulursun trade ederken de, işte yazı yazarken de vesaire. O yüzden İkinizin bulunması benim de yükümü azaltıyor ve arkadaşların farklı bakış açılarıyla aynı platform dahi olsa farklı bakış açılarıyla trade edebilmeleri güzel oluyor. Çünkü işte ben her zaman her yerde söylüyorum. Kim arkadaşım güvenli destek tepkilerinden alır, kim arkadaşım ana yönden alır, kim arkadaşım riskli tepkilerden alır, kim arkadaşım her iki yönden yapar, kim arkadaşım sadece scalp yapar.
Evet.
Farklı traderlardan, farklı açılardan görmek bunu kolaylaştırıyor. Peki Begenç, benimle nasıl tanıştın? Nasıl oldu?
Yani <laughs> yani sizinle aslında tanışmam bir mucize gibi bir şey hocam.
Bu 3 ayda 50 bin dolar kar çekimi nasıl oldu? <laughs> Estağfurullah.
Çünkü yani biz böyle fiziki zahmette çalışan bir insandım zaten.
Evet, söyleyebilirsin. Yani ne iş yapıyordun?
Hani evet, şoförlük yapıyordum hocam.
Biraz da yüksek ses. Ha.
Şeyde bir özel şoförlük yapıyordum.
Bir ayın yanında özel şoförlük yapıyordun.
Aynen. Özel şoförlük yapıyordum. Sonrasında işte bir iş saatlerimiz de belli olmuyor.
Hı hı.
İşte yaptığımızın hizmetin karşılığı istediğimiz kadar olmuyor.
Evet.
Yani bir şekilde kalkınmak lazım. Bir şekilde finansal açıdan kendini kalkındırmak lazım. Bunu düşündüm ve şeyde YouTube'da zaten bayağı popüler bu aralar. O zaman da işte benim başladığım zamanlarda da işte Forex'te işlem yapın, işte bu kadar para kazanın, YouTube reklamları falan oluyordu.
Evet. Evet.
Benim de bu reklamlar üzerinden araştırma yapmaya başladım. Araştırma yaptığımda da bir sürü bir hocalar falan oradan YouTube'dan yazıyordum işte Forex konularını. Forex nedir?
Evet.
İşte bu nedir? Nasıl para kazanılır? Forex'e nasıl para kazanılır ya da para kazanılır ya da borsada nasıl para kazanılır? Bu şeyleri arama çubuğuna yazdığımda Forex yazdığımda işte sizin de videolarınız karşıma çıktı. Bir dikkatimi çekti. Ondan sonra yani böyle bir 10-15 tane hocanın videolarını izledim. İzlediğim zaman da böyle bir içten gelen samimiyet olur ya hocam.
Evet.
Yani o zaman hani böyle bir kanım ısındı.
Teşekkür ederim. Ya aslında hani
Size olan bir güven oluştu içimde.
Evet.
sadece ikiniz değil, işte biliyorsunuz pek çok şimdi bu arada biraz önce biz ilk yüz yüze canlı işlemi kampını bitirdik. Koştura koştura geldik.
Evet.
Kamerayı, ışıkları ayarladım, geldim. Ya pek çok arkadaşım onu söylüyor. Ben aslında hani ne biliyorsam biraz önce kamera arkasında arkadaşlar doğal olun dedim. Nasıl biliyorsanız, ne diyorsanız onu konuşun dedim.
<laughs> Evet.
Kamp öncesinde de sonrasında da arkadaşlar ne olduysa söyleyin dedim. Hani oldu mu olmadı yapabildiniz mi? Hani birazcık onu göstermeye çalışıyorum. Kolay para olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Ama çalışarak, dişini tırnağına katarak, analitik zekamızı kullanarak, bakış açımızı genişleterek nasıl olabilir onu anlatmaya çalışıyorum. Velhasıl 4. yılımı bitirirken 2000'den fazla kişiye ve işte artık platform birlikte daha fazla kitlelere ulaşmaya başladık. Peki geçelim oraları. Beni buldun, derse geldin.
Tamam.
İlk zararını anlat.
Aynen.
Neden zarar ettin? Neyi bilmiyordun?
Yani Dediğim gibi hocam sizden ders almaya karar verdim. İşte dersleri de aldık, şey yaptık. Ondan sonra işlem yapmaya başladık. Platformda tabii bizim kısmetimize midir? Yeni çıkmıştı o zaman.
Evet, daha yeni.
Platformda satın aldık. Ama hiçbir şekilde bir başarıya ulaşmış değildim. Birkaç yüz dolar patlattım orada. Çünkü analiz etme konusunda çok bazı bir sıkıntılar yaşıyordum. Hani desteği görme, direnci görme.
Hı hı. Viop'ta 50 bin dolar 50 dolar patlattın.
Ha evet. O zaten eğitim öncesiydi.
Eğitim öncesi Viop'ta bir 50 dolar gitti.
Aynen Viop'ta. Gitti. Ondan sonra işte bu işle 50 bin TL dolar değil doğru.
Pardon, 50 bin TL gitti. Aynen.
Aynen.
50 bin TL gitti.
Aynen. Sonra da işte bu kaybettiğim paranı nasıl geri alabilirim? Bu kadar paranın kaybı bu kayıp edilebiliyorsa şöyle bir mantık oluştu. Demek ki bu kadar para da kazanılabilir.
Kazanılabilir. Ben de onu 500 doları kaybettim ya, ben bunu kaybedebiliyorsam kazanabilirim.
Evet.
Abi kumar değil sonuçta diye düşündüm.
Yani evet. Ya böyle bir mantık kafamda oluştu. Yani ben bunu profesyonelce öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Yani bir şeyde kafama taktığım zaman ben yaparım onu. Hani üzerine düşerim, işte uyumam falan.
İşte o bakış açısı çok önemli. Yani ben bir şeye kafayı taktığım zaman yaparım.
Evet.
Neden yapamayayım? Hani aciziyet duygusu değil.
Aynen.
Ben ezildim, ben kötüyüm, yapamıyorum, dünya üstüme geliyor, batsın bu dünya değil.
Evet. Aynen.
Hani mücadele etmek önemli. Zaten sen şimdi konuşursak diğer tam başarı hikayesi örneğisin her konuda.
<laughs> Teşekkür ederim. Sizin sayenizde oldu.
Sonra
Sonra işte zaten bu kolay yoldan kazanılmayan fiziki paranın kaybı da tabii ki de strese yol açıyor hocam. Ama pes etmeden bu işin profesyonelce öğrendikten sonra böyle bir paranın kazanılabileceğini, böyle bir akıl mantık yürüttüm kazanabileceğini. Aldık dersleri, para yükleme, fonlama yapıldı. İşlem açmaya başladım ama baktım ki zararım karımdan zararım fazla.
hı hı.
Ondan sonra doğru bir güzel bir analiz etme ilk bir benim hedefim güzel bir analiz edebilme becerisini kazanmaktı. Düşündüm ki güzel bir analiz edersem yani güzel yerden giriş yapıp güzel yerden pozisyon çıkabilirsem o zaman ben bu işi yapabilmeye başlarım diye düşündüm.
Evet.
Sonra da biz online eğitim aldığımız için ben yüz yüze yakın bir karşımda birisi mesela ben öğrenciyken de böyle dinleyerek öğrenen bir insanım.
Evet. Evet.
Bir karşımda birisi olduğu zaman, canlı bir eğitim olduğu zaman güzel kafama oturuyor. O yüzden de sizinle bir buluşmak istedim.
Birebir görüşmek istedin.
Birebir görüşmek istedim. Geldim Adana'ya, yolum düştü.
Evet.
Hem de güzel de oldu.
Bu arada arkadaşlar ben sazı arada elime alıyorum. Adana'ya geldi. Geldikten sonra işte ofise kadar konumu attım, geldi. Hani çok bir şey yapmadım. 20 dakika anlattım.
20 dakika anlattıktan sonra hep bizim geyiğimizdir bu ofiste.
Bu ofisteydi hocam. <laughs> Aynen.
Eski mobilyalarım vardı. Ice tea ikram ettim. Dolapta Ice tea vardı. Soranlara şey dedim, okunmuş Ice tea'ydi. İçti oldu diyorum. Grupta o zamanlar şey oldu. Şimdi çok fazla Begenç'in karları arttı ve karları artınca hocam Begenç'e bir şey öğrettiniz bize öğretmiyorsunuz demeye başladım. Ben düşünüyorum. Öncesinde poz yazıyorum. Stop olduğunu gösteriyorum. Karı gösteriyorum. Begenç de yapıyor. Bak şuna göre açmış. Sonrasında artık idrak edebilmeye başlar arkadaşlar. İşte bugün zaten saatlerce 3 gün boyunca konuştuğumuz oyun planı kurma, doğru yerde stop olabilme, kârda stop olabilme gibi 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 artık ekol olarak da büyük ihtimalle bundan sonra çok kişi duyacaktır.
Evet.
Daha fazla öğretmeye, anlatmaya başladı. Şimdi platformu aldın.
Hı hı.
Benimle tanıştın.
Evet.
Buraya geldin. Gittin, ne oldu?
Gittim. Burada zaten bizim hatırlıyorsanız bir 30 dakikalık şeyimiz oldu.
Evet, 30 dakikalık.
30 dakikalık çünkü ben otogara gitmem lazımdı.
Evet.
İşte İstanbul'a döneceğim.
Evet.
Yol uzak. Yani 30 dakika içerisinde iki tane enstrüman analiz ettik. Orada bir nasıl analiz ettiğinizi bir kavradım.
Evet.
Nasıl destek direnç, aynen bir orada bir nasıl destek direnç oluşturduğunuzu orada bir gözüme oturttum.
Nasıl baktığımı.
Buradaki bir altyapıyı da evde işte geceleri olsun, işte ne şeyle işimin arasında işte gündüz şoförlük, gece de işte şeyimi boş zamanımda işte bilgisayarı açıp destek dirençleri görmeye çalıştım.
Hı hı. Evet.
Olmadı. Yine de olmadı.
100 dolar gitti.
Yine gitti. İkinci 100 dolar da gitti. Ama bir gece böyle çalışırken hocam baktım mumların hareketlerini bir kanalda gördüm. Bir tane yani yeşil ışık orada başladı.
Artık anladım. Bir gecenin bir vakti ya şu anda göremediğim bir şeyi gördüm.
<laughs> Aynen.
Bak kanalın içerisinde mumlar sıkışıyor.
Evet.
Demek ki mumlar hep Gann tayfının içindeki yerde sıkışıyor demeye başladı ki o zamanlar Gann tayfının içinde makine çiziyor.
Evet.
Elle seviyeleri bastırıyordu.
Evet. Bu kadar
Onu görmeye başladım ve başladıktan sonra
şey oldu hocam. O kanalı gördüğüm anda bende aha etkisi oluştu.
Hı hı.
Yani aha dedim, tamam. Şimdi bu yoldan gitmem lazım. İşte kanal hareketini takip ettim.
Hı hı.
Kanal başlangıcı, işte trend başlangıcı, trendin tepki aldığı yerler, işte sizin başta dediğiniz 3 kural kafamda, hani sizin bize online eğitimde dedikleriniz, işte bir trader nasıl olmalı?
Evet.
Önce parasını koruması lazım.
Evet.
İşte ana trendi görebilmesi lazım.
Evet.
Düzeltmede de düzeltmeleri de görebilmesi lazım. İşte bu üçünü hem ana benim altyapımda ana bir unsurlar olarak belirledim ve kanallar görünce de ufak tefek bir işlem almaya başladım.
Evet.
Bu işlemlerin de başarılı gittiğini kavradım ve online platform zaten başı başına bir mucize gibi bir şey.
Hı hı.
Yani bunun eşi benzeri şu anda dünyada yok.
Ya şöyle arkadaşlar, hani Begenç tabii artık bir müddetten sonra zaten yapmaya başladıktan sonra full trade etmeye başladı. İşini bıraktı.
Evet.
Bir miktar marjini vardı. O marjinle beraber yapmaya başladı. O yüzden her şey olduğu için öyle söylüyor.
Aynen.
Arkasında da hemen hep söyledim Markov zinciri, Markov zincirini döndürme vesaire onlar var. Hani bilimsel bir altyapısı var. Bir sezgisel öğrenmesi var. Onunla birlikte yaptığı için ve sürekli trade ettiği için artık full trade gün içerisinde yapıyor. Ne yaptı? Sonra
Yani o zaman daha da işte başarının daha kapısındayken, hani daha tam başarıya ulaşamamışken bu şeyleri görmem bende bir güven etkisi yarattı.
Hı.
Ve size ulaşabilmem, hani telefonla da bile olsa size bazı sorular sorabilecek olmam bir taraftan benim bu riski almama yardımcı oldu hocam.
Evet. Evet. Ve arkadaşlar zaten bakarsanız şey var hep.
Çünkü evet,
Begenç sabah analizini atıyor. Ben şöyle olmuş böyle olmuş. Analizini atıyor şöyle olmuş böyle olmuş. Zaten ilk yapamıyor yapamıyor. Sonra çok yapabilmeye başlıyor. Şimdi sana biraz ara vereyim. Birgül çok sustum.
ben şöyle
<laughs> Sen ne oldu? Sende nasıl oldu?
Yani ben de Adana'ya geldim tabii ki ve gençten sonra.
Evet.
<laughs>
Begenç'ten sonra okunmuş Ice Tea içmeye Adana'ya geldin.
ya şey
Evet, Adana'ya geldim. O gün aslında biz çok oturmadık yani. Bir saat falan oturduk. Bir şeyler gösterdiniz.
Evet.
Sonra yemek falan yedik.
Seninle de. Şimdi arkadaşlar geldi, sohbet muhabbet oldu Adana'daki eğitim alanlar.
Aynen. Aynen aynen.
Şurada köşede sorularını sordun.
Evet.
Anlık işlem açtık kapattık beraber. Sonra
Evet. Ya ben de orada bir şeyleri gördüm. Özellikle 36 box benim için çok önemliydi biliyorsunuz.
hani hep arkadaşlar şeyi söylüyorum ya, her trader farklıdır diye. Mesela Birgül'de 36 box'ları daha çok kullanarak onlarla birlikte yapmaya başladı. Hı.
Evet, onlarla birlikte yapmaya başladım ve buradan gittikten sonra ciddi karlar elde etmeye başladım. Özellikle haftada 500 dolar çekiyordum. Size de gönderiyordum zaten.
Evet.
Bu 2-3 ay sürdü. Ben yoğun bir işte çalışıyorum. Sabah yani günümün yarısı araç üzerinde geçiyor.
Evet.
Bunun için psikolojimi ayarlayamadım. Ve gruptaki arkadaşlar görüyor. Sürekli analiz yapıyorum. Analizlerim çok güzel tutuyor. Ama kendime gelince kendime hayrım yok.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu konuda <laughs> yani psikolojiyi ayarlayamıyorum o konuda.
Ama şey, evet, psikolojinin ayar ya da lotları bugün de kampta da baktık.
Evet. Evet.
Lotları çok fazla yüksek tutunca döndüremiyorsun ama o ilk başladığın zaman da bir 4000 dolar, 4500 dolar kadar kar çekimini yaptın.
Aynen. Evet. Bir ayda 4500 dolar kar çekimi yaptım.
Kar çekimi yaptın.
Evet, kar çekimi yaptım.
Şimdi bu da güzel bir örnek arkadaşlar. Çünkü hani bazen 3 ay boyunca çok iyi gidiyor, sonra pıt düşüyor. Büyük ihtimalle mesela bugün kampta da öyle bir arkadaşım vardı. Özel konuştum. Özel hayatındaki sorunlar nedeniyle çok iyi yapıyor yapıyor, tık aynı platform aynı şekilde ama sonra yapamıyor.
Evet.
Hocam bende mi problem var? Nerede problem var? Böyle olduğu zaman da hani artık biraz öğretmenliğin, belki biraz da öğrenmenin verdiği yetiyle de öğrenme psikolojisini anladığından dolayı da eğitim formasyonunda baş başa konuşunca çözebiliyoruz. Ama şu çok önemli.
İnsanın kendini belli güvende hissetmesi gerekir. O belli güvende hissettikten sonra işte yarına faturalarını düşünmemesi lazım. İşte Forex'te kullandığı parayı krediyle çekmemesi lazım. Bunlar olursa zor olur ki buradan tekrar Begenç'e döneceğim. Begenç elinde sınırlı miktarla full trade etmeye başladı ve beni zaten asıl etkileyen de bu. Hayatında en son ne kadarın kalmıştı?
Şey yaptığım zaman da mı? Ha, 50 bin, 50 bin kaybedildi.
50.000 TL'yi kaybettin. 50.000 TL'yi kaybettikten sonra
İşte 30 20 25 30 bin civarı TL param kaldı.
yani hayatında 25.000 TL parası kaldı arkadaşlar.
25 30. <laughs> Evet.
25.000 TL parası kaldıktan sonra işi bırakıyor.
Hani evet, bir de büyük riskti bu benim için.
Büyük risk. Hani bu çok zor.
Hani
O yüzden ben başarı hikayesi diyorum. Ve zaten başarı hikayelerini hep 2 sene üzerinde yapan arkadaşlar söylüyorum da. Hani burası önemli. 25.000 lira çünkü insanı görse bile doğru işlemi açamaz, baskılar. Yapamaz. Orası önemli oldu ve herhalde şimdiye kadar 2 yıl içerisinde 70.000 dolar kar çekimi yaptım.
çok şükür oldu.
Yine gösterdiğim karttan incelersiniz. Orada da bir 50.000 TL'si var da hala Twitter'dan takip ederseniz düzenli olarak yapıyor. Hala haftalık kar çekimleri yapıyor. Şunu göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Olay benim platformum değil, tam platform %60 yardımcı oluyor. Oraya yadsıyamayız. Bugün eğitimde de gördük. Trendle oynadık resmen.
Evet.
Evet.
Ama her şey platform değil. %60 platform ama her şey değil. %40 da insan zekası, çok olasılıklı görebilmek. Eğer Begenç hayatını riske atıp 25.000 TL ile yapabildiyse herkes yapar. Ve ben şu anki bilgimle, deneyimimle arkadaşlar herkese öğretebilirim. Hani ilkokul mezunu olsun, lise olsun, işte doçent hocalarım var, akademisyen hocalarım var. Herkese öğretebiliriz. Zaten sadece ben yokum. Tek istediğim birebir iletişimde olmak. Hani ben tüm videolarda da söyledim. Cuma kapanışında hesap özetlerinizi gönderin. 1-2 hafta demo. Sonrasında da şunu söylüyorum. Eğer Forex'e ya da Coins'e maksimum 100 dolarla. Çünkü yapabilen 100 dolarla da yapar. Begenç'ten yine örnek vereceğim. Hesabını 300-400 dolar bırakıyor. Yine görürsünüz işte en yakın karlarını ekranda gösteririm. Hafta sonuna doğru 400-500 dolar yapıyor. Kar çekim yapıyor. 100 doları 400-500 dolar yapıp kar çekimi yapıyor ve bu sürekli yapıyor. Yani Forex az parayla yapılır. Altcoin'ler, kaldıraçlı işlemler az parayla yapılır. Çok parayla yapılmaz. Mantığı budur. Eğer 100 doları 1000 dolara, 5000 dolara getiremiyorsan 10.000 dolara hayli hayli kaybedersin. Çünkü bu sende psikolojik baskı yaratır.
Evet.
Belki Begenç, pardon Birgül'de de bu oluyor.
Evet.
Lotları kasınca Dayanamıyorsun.
Dayanamıyorum, daha fazla yükleniyorum.
Daha fazla trendle kavga ediyorsun.
<laughs> Ve stop alıyorum.
<laughs>
<laughs> Benim yaptığımı yapmayın arkadaşlar.
Evet.
Ama bu en son
Yok, tuttu.
biraz önce gelirken mikro lotlar 50 dolara geçti mi?
Aynen, aynen. Mikro lotlarla tut.
Dünden bu yana.
Yani evet.
Dünden bu yana 40-50 doları geçti ve hani bir gün içerisinde görülen trendle ve 0.01 lotlarla. İşte bunu yaptıktan sonra hani bir level atladık. Kendimize güvenimiz geldi. Kendimize güvenimiz geldikten sonra 0.02, 0.03 marjinimiz arttı. Böyle böyle ilerleyebiliriz. Ama birdenbire bodoslama atlarsak olmaz. Ve olmadığını da görüyoruz. İşin mahareti, işin zekası, işin traderlığı küçük parayı 10 katı, 50 katı, 100 katı yapabilmek.
Evet. Yani hocam dediğiniz gibi Forex, borsa, bunlar yani para kazanılabilecek, online trade edilebilecek birçok platform var. Siz hem her zaman dersiniz borsada parası olan kazanır, Forex'te de akıl olan kazanır.
Evet. Aynen.
<laughs> Yani <laughs> evet.
Benim derste söylediğim sözlerden. Arkadaşlar borsada para paran kadar kazanırsın. Çünkü paran kadar marjini, kar miktarın artar.
Evet.
Ama Forex'te, altcoin'lerde aklı kadar kazanır. Hatta sınıftaki pek çok arkadaş para olmadan para kazanıyor. Olmayan parayı kazanıyorlar. Anlatayım. Sallıyorum şimdi kurum ismi vermeyeceğim. Bir kurum bonus veriyor 30 dolar. O 30 doları alıyor çocuk 1000 dolar yapıyor platformda ve sıfır parası var. Onu ve kar çekim yapıyor sonrasında. Ne oldu? Minik marjinle doğru pozisyonlarla 30 doları büyütüp 500, 600, 700 dolar yapıyor. Yapılabiliyor mu? Yapılıyor. Buy E 500 doları, 300 doları. Instagram Buy'da Instagram kapandı. Belki başarı hikayelerinin Buy E'yi buraya da ekleyeceğim. 300-500 dolar 25.000 dolar yaptı.
Dün de aynı şekilde Nazlı'nın analizini attık ve 14.500'den evet tepki aldı ve 3500 mü 5000 dolar falan aldı yani.
Evet, yenilerini de göstereyim.
Evet.
5000 dolar bir pozisyonda ve 500 dolar bonusla yapıyor bunu.
Tabii aynen.
Para var mı ortada? Reel bir para yok. Aracı kurumu tamamen art niyetli kullanarak havuzunu küçültüyor.
Evet.
Ve tamamen tek pozisyon, tek destek tepkileriyle birlikte. O yüzden diyorum çok paranın aslında pek bir önemi yok. Önemli olan doğru yerde işleme girip stop olabilmeyi doğru yerde yapabilmek. O Bay E de zaten kendi şahsına münhasır izleyecektir. Hiç vakti yok. Bir şirketin yöneticisi. O yüzden Bay E diyoruz. Çünkü onun şirketinde de bizi çalışanları ya da patronları takip ediyor. Yöneticisi. Mesela o kadar vakti yok ki Birgül Hanım, ben, Begenç analiz yapıyoruz. Platform sahibi alıyor yıllık, 2 yıllık ama açamıyor. O halde zaten o 500 doları işte daha çok Birgül'ün analizleriyle yaptı. O zamanlar ben çok yetişemiyordum. Ki öyle de oluyor arkadaşlar.
Benim ailem de zaten diyor takip ediyoruz seni.
<laughs>
Zenginsin bizden saklıyorsun. <laughs> <laughs> Anlatamıyorum.
Yani,
Yok öyle bir şey.
Değil mi?
<laughs> Aynen. <laughs> Herkes senden kar çekimi yapıyor ama sen yapamıyorsun.
Evet. <laughs>
yani hocam bir de şöyle bir şey var.
İşte psikolojiyi ayarlayamıyorum yani.
Ben ufak lotla mesela 0.01'lerle bir girdiğim zaman ve bundan koyduğum paranın iki katını kazandığım zaman bu bana bir haz veriyor. Zaten böyle yaptığın zaman da bu bizim yaptığımız forex aslında oynanır bana göre şey zevk alarak oynanılan bir şey. Yani keyif alarak yapılan bir şey.
Evet, zaten o 100 dolarla 200 dolar yapınca stres minimum oluyor ve trendle oynayabiliyorsun.
Stres altında yapılan bir şey değil bana.
Trendle dans ediyorsun. Stop oluyorsun, tepkisini ölçüyorsun, çıkıyor. Tepeden görüyorsun, ana yönüne tersinde koyuyorsun. Ve bu şekilde kumarla yatırım arasındaki iki ayrı uçtaki ortasında trade etmek. Bunun biraz fazlası kumar. Yani çok yakın kumara. Yatırımla çok fazla değil. Yani çok böyle çok diplere gelecek, çok, çok tepelere gelecek. 2-3 ay bekleyeceksin. Ama trade etmek kaldıraçlı piyasada asıl amacımız 2 günlük, 3 günlük pozisyonlarla trade edebilmek.
Zaten bu kamptaki 10 arkadaş da bu saatten sonra zannediyorum ki artık
Evet.
Bayağı bir etkisi
Aynen.
yani karları paylaşacaklardır.
oldu.
Yani çok
Evet.
Yok güzel.
etkisi oldu.
Zaten 2 günde 3 günde hemen hemen 100 dolar üzeri kazanamayan
Canlı analizlerde.
Evet, aynen.
olmadı.
Ya kaybeden <laughs>
Kazananlar da yemeğe götürdü.
Kazananlar da yemeğe götürdü.
kazanan kaybeder.
Çok kazanan yemeğe götürdü.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Zaten ben de deneyimledim. Zaten onların da fark ettim. Yani çoğu arkadaşım kendilerindeki eksikleri giderebildiğini orada fark ettiler. Benim de onlardan bana sorular oldu. Ben de analitik düşüncemle nasıl orada platformu yorumlarız, nasıl strateji oluştururuz, bunlar hakkında konuştuk ve birçok kişinin de eksiği giderilmiş oldu bir şekilde.
Onu fark ettim. Mesela ben o kadar eğitim yapsam da bir dokunmak gerekiyor. O.
Tabii ki de.
Online yaşıyorum neredeyse. Her gün size analiz yapıyorum ama bireysel dokunmak gerekiyor. 3 gün boyunca kamp yapınca hemen hemen tüm arkadaşlarımızın eksiğini gidermiş olduk. Çünkü her arkadaşımın kendi özelinde eksi vardı. Kimisi Mustafa çok ayrıntılı bakıyor. Selman çok yüzeysel bakıyor. İkisi de yan yana oturuyor. Birisi çok ayrıntılı bakıyor, birisi çok yüzeysel bakıyor. Kimisinin kârda stop olamıyor, kimisi stop taşıyamıyor. Hepsinin tek tek ve şu güzelliği oldu canlı işlemin. Nerede stop olacaksın? Hepimiz stop olduk. Pozisyon buradan açılır. Bakın pozisyon böyle şekilde döndürüyoruz. Hepimiz aynı şekilde döndüğünü gördük. Kimisi aynı pozisyonda iki defa açtı. Kimisi stop oldu. Bu şekilde döndüre yapabildik.
Aynen. Zaten hocam ben buradan girsem olur mu? Ya da olmasa şu, bu şöyle yaptı.
Evet.
Şimdi buradan girsem nasıl olur gibi sorular sordular.
Aynen. İşte bu trader'ın bakış açısı, bu trader'ın bakış açısı.
Aynen. Aynen.
İşte aynı pozisyonda 10 farklı bakış açısı doğru. Ama aynı pozisyonda ikisi stop olur, 8'i take profit yapar.
Evet.
8 farklı bakış açısında.
Zaten ben onlara bu şekilde söylüyorum. Buradan Bu şekilde pozisyon almanın mantıklı olmadığını.
Şimdi burada biz iyice derine daldık da trader olmayan ne oluyor ya?
Heh. <laughs> Ha diyecek ki, doğru yani.
Direkt 8 farklı bakış açısı, analitik düşünce.
<laughs> Biz tutturmuş gitmişiz <laughs> doğru aslında.
Evet. <laughs>
Evet. Buyurun, sizin sözünüzü böldüm.
Ben yavaş yavaş bitireyim.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar üçümüzün böyle bir videosunun olmasını ben gerçekten de istiyordum.
Evet. Çok iyi oldu.
Evet, bayağı güzel sohbet oldu.
Hem platformdaki arkadaşlar sizi daha böyle canlı kanlı görmüş oldu. Hem de sosyal medyada çok soruyorlar. Birgül Hoca, Begenç Hoca kim, nasıl yapıyorlar vesaire. Kendi ağzından da anlattınız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah bir daha tekrar videolarda beraber oluruz.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Görüşmek üzere.